Gerçekten çok geç kaldık bu transfer konusunda. Bu zamana kadar sessiz kaldım. Hep sustum. Sabırla bekledim. Ama yani kimse benim ismimle dalga geçmeye çalışmasın. Kimse benim ismimi kullanmasın. Sadece futbola odaklanamıyorum. Çözmek zorunda olduğum sıkıntılar var. Yani ben bu takım için hakemlerle kavga ettim, kartlar gördüm. Rakip takımın yedek kulübesiyle kavga ettim. Taraftarlarla kavga ettik rakip takımın. Yani ben kendimi artık yalnız hissetmeye başladım burada. Yani yalnız ve yorgun hissediyorum. Yani benim ismimle lütfen dalga geçilmesin, kullanılmasın benim ismim.
Eu vou dizer uma coisa, eu queria só um jogador aqui. Eu queria um jogador, Alibec.
Ben Ali Bey'e çok istemiştim. Siz de biliyorsunuz. Bilmiyorum ama transfer hakkında neler duydunuz transfer sürecinde. Ali Bek buraya gelirse yani ilk yarıda 10 gol atacağının garantisini verebilirim. Ali Bek buraya gelmek istiyordu. Milli takımının 9 numarası.
Jogou junto com Junior Moraes, com Tosca, com Maxim.
Bu Maxim, Junior Moraes ve Toşka'yla aynı takımda beraber oynadılar. Oyuncunun kulübü 1 milyon euro bonservis istemişti. Ben görüştükten sonra oyuncunun kulübüyle 600 bin euroya kadar düştüler. 200 bin euro da daha sonra taksitli Ocak ayında ödenmek şartıyla 800 bin euroya. Ali Bek de 600 bin euro istiyordu buraya gelmek için. Eğer 800 bini bir 3 yıla bölersek yani senelik 270 bin ödemiş olacaktık. 870 bin olacaktı oyuncunun maaşıyla beraber senelik.
Cada ano, ok?
Her sene için. Geçen sene Kayode için ne kadar ödedik?
1 milhão de euros por ano.
1 milyon euro.
E não tem o jogador.
Şimdi oyuncu yok.
Alibec chegar aqui, tem 870,
Ali Bek buraya gelirse 870 bin
e nós podemos vender ele.
ve bu oyuncuyu satma imkanımız da var yani.
Por isso eu não compreendo.
Bu yüzden anlayamıyorum.
Tá bem, eu não posso fazer política do este clube.
Tamam, kulübün transfer politikasını eleştiremem, yani karışamam ama başkanımıza gerçekten çok saygı duyuyorum. Ligdeki en iyi başkanlardan biri çünkü oyuncuların ödemelerini geciktirmemeye çalışıyor. Bunun için elinden geleni sarf ediyor. Bankalardan borç almamaya çalışıyor. Anlıyorum ben kendilerini. Guardiola ya da Mourinho olsa onlar bile transfer istiyor ki hani benim de transfer istemem normal, bilmiyorum. Eğer yerli bir hoca gelseydi bu takımı transfersiz kabul edebilecekler miydi bilmiyorum. Yarın benim yerime buraya göreve gelecek hoca transfer istemez miydi ya? Bu takım.
Hã? Tá falando assim? Abre boca assim? Toda a gente abre boca assim. Quero jogadores, quero jogadores, quero jogadores.
Herkesin ağzı açık oyuncu beklerdi burada.
Eu também quero jogadores.
Ben de oyuncu istiyorum bu takım.
Çünkü sorumluluk benim omuzlarımda. 3-4 maç kaybettikten sonra buradaki kuralı biliyorsunuz. İlk hoca değişir. Yani zaman bizim aleyhimize işliyor. Bu takım için bir şeyler yapmamız gerekiyor artık. Ben de bir süper kahraman değilim. Tamam, ben geliyorum buraya. 4 saat benim görevim ama geçen hafta takımımı 16 oyuncuyla hazırladım. Gerçekten benim için de zor. Zaman gittikçe daralıyor. Önümüzde bir Trabzonspor maçı var. Eğer bu maçlardan da kötü sonuçlar alırsak bütün sorumluluk benim üstümde. Yine ben ortada kalacağım. Transfer yapılmamış olacak. Bu 16 oyuncuyla, 17 oyuncuyla yine sorumluluk benim üstüme kalacak.